Özledim. Uzun zaman sonra tekrar görüşeceğiz. Umarım o da beni özlemiştir. Berk. Ne var? Seni çok özledim. Ben de seni özledim aşkım. Oteli ayarladın değil mi? Evet. Gel eşyalarını bırakalım, sonra biraz gezeriz. Sana buraları tanıtacağım. Aşkım çok sağ ol. Hadi gidelim. Aa hayatım, burası çok iyi bir yer. Luna Park mı? Evet yani nasıl, neresi benziyor? Şey pardon. Neyse. Gel hadi geçelim. Burada bir sürü şey var. Çok beğeneceksin. Ya sağ ol. Sorun değil hayatım. Biz iki bilet almak istiyoruz. Tabii ki de buyurun. Patlamış mısır ister misin hayatım? Olur. Tamam. Biz patlamış mısır almak istiyorduk. İki tane. Bir de iki. Tamam. Hazırlayacağım. Bir 10 dakika sürecek. Tamam bekle, sıkıntı yok. Ben şu taraflara bakayım. Hayatım sen mısırları alsan ben seni şurada bekliyorum, olur mu? Tamam. Merhaba güzellik. Merhaba. Numaranızı verebilir misiniz müsaitseniz? Pekala. Şöyle işte buraları demeyeyim. Sağ olun. Başka zaman görüşürüz. Görüşürüz. Hayatım aldım mısırları. Sağ ol aşkım. Gel oturup yiyelim.